Hipogonadotropik hipogonadizmli bayanlar adet görmezler. Adet görmedikleri için bu hastalara mutlaka adet görmesini sağlayacak hormon tedavileri vermek gereklidir. Bu hastalarda ayrıca bebek isteği olduğu zaman da yumurtlamalarını sağlamak için uygun yumurtlama tedavileri, bazen de tüp bebek tedavileri gereklidir. Hipogonadotropik hipogonadizmi olan hastaların yumurtlaması olmaz. Bu hastalar adet görmezler. Bu hastaların bebek sahibi olabilmesi için sadece hormon verip adet görmelerini sağlamak yeterli değildir. Bu hastalara mutlaka yumurtlama tedavileri yapmak gerekir. Böyle bir hastada eşiyle beraber değerlendirildikten sonra eğer erkekteki sperm parametreleri normalse kadına yumurtlamayı sağlayacak iğneleri vermek, yeterli yumurtlama olduktan sonra da ilişkiye girilmesi çoğunlukla gebeliği sağlayabilir. Ama sperm parametreleri bozuk olan veya erkek faktörü de işin içine girdiğinde yumurtlama tedavileri de çözüm olmayacağı için bu hastaları tüp bebek tedavisi yapmak gerekir. Hipogonadotropik hipogonadizmi olan tüp bebek hastalarında da başarı oranları oldukça yüksek olmaktadır. Hipogonadotropik hipogonadizm olan erkeklerde hormon parametreleri bozuk ve sperm üretimi yoktur. Yapılan sperm testlerinde menide sperme rastlanmaz. Azospermi olarak adlandırılan bu durumda eğer tanı hipogonadotropik hipogonadizm ise erkeğe dışarıdan hormon tedavisi vermek sperm üretimini sağlayabilmektedir. Erkeğe verilen bu tedavi 3 ila 6 ayı tamamladığında yeni bir sperm örneğine bakarak menide sperm çıkıp çıkmadığı görülebilir. Sperm örneklerindeki sayı eğer yeterliyse hastanın tedavisine doğal yoldan gebelik olmasını sağlamak amacıyla devam edilebilir. Ama bazen 6 aylık tedavinin sonunda menide hiç sperm çıkmaz, bazen de çok yetersizdir. Böyle durumlarda tüp bebek tedavisine geçmek gerekir. Hipogonadotropik hipogonadizmi olan erkeklerde hormon tedavisini aldıktan sonra tüp bebek tedavisi gerekiyorsa eğer bazen testisten sperm aspirasyonu veya testiküler sperm ekstraksiyonu ile sperm bulunarak işlemlere devam edilebilir. Bazen de menide az sayıda çıkan spermler kullanılarak tüp bebek yapılabilmektedir. Bu hastalarda başarı oranları oldukça yüksektir.